İnmek üzereyiz. Halil! Halil! İsmail! Geliyorum. Ya bunlar da ne geliyor? Allah Allah. Veysi! Senin için ha!
Peki bir şey oldu abi, düştü. Ambulans geldi ama.
Kim düştü?
Yok, ciddi bir şey var mı?
Kalça tarafı kırılmış herhalde.
Ölmüş mü?
Almaya geldi.
Nasıldı? Allah'ına kurban senin. Sensin yakışıklı.
Çekim yapmadın mı telefonda?
Yaptım da fazla yapamadım ya. Şimdi yapıyorum zaten Mehmet Hocam.
He?
Teşekkür ediyorum sana hocam.
Evet, görüşlerini alayım.
Evet. Şimdi kayıt açmam lazım.
Öyle mi?
Alayım onu.
Bırakıyorum.
Evet. Evet. Bilge Hanım, uçuş nasıl gidiyor?
Müthiş.
Güzel değil mi?
Harika. Çok güzel.
Evet, ne zamandır düşünüyorsunuz uçmayı?
Ben hep düşünüyordum ama <laughs> hani
Evet. Bugüne denk geldi.
evet, bugüne denk geldi. Şey olmuyordu, fırsatımız mı olmuyordu? Yani böyle bir ortam yakalayamıyorduk daha doğrusu.
Evet.
Fethiye'de düşünmüştük ama ona da cesaret edememiştik herhalde.
Aha.
Daha önce yapmadığıma çok pişmanım ama.
Evet.
<laughs> Harika. Yani uçmayı çok severim zaten.
Cebinize koydunuz değil mi telefonu?
Yok, elimde.
Evet, iyi.
Şaziye arıyor. <laughs> Uçmama vesile olan kişi.
Evet.
Şaziyeciğim.
Şaziye. Hoparlörden konuşuyorum. Havadayım. <laughs> Evet açtım. Harika ya. Böyle bir şey olamaz. Müthiş. Kamera da açık şu anda kaydediyor. Tamam. Uygar müthiş. Kesinlikle yapmalısın. Hiç korkma. Harika. Seni de burada <laughs> görmek istiyorum. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.